Herkese merhaba arkadaşlar.
Bakalım. Oldu Tarık'cığım. Hadi görüşürüz Tarık.
Arkadaşlar.
Bugün video çekiyoruz.
Hayır. Tamamdır, Ender geldi arkadaşlar, Ender geldi.
Bir.
En başta Defne bunu boyayacak.
Şimdi hemen çıkalım buradan çıkalım.
Ben çizmişim buraya.
Abi en arkama bak, en arkamda yapacağım gel gel buraya.
Hadi renk seç Defne.
Tamam.
Sen Tarık, ben de çıkayım buradan. Eee Tarık sen yine arkama arkadaşlar.
Arkadaşlar
Burası siyah.
Şöyle çıkalım. Tamamdır abi, arkamızı kapattık.
bakın arkadaşlar hala daha.
Hadi abi. Ender Dragon'u keseceğim ve oyunu bitireceğim. Hadi abi. Aa, vurma.
Burayı göm gökkuşağı yapacağım ben arkadaşlar.
Yeter be. Allah Allah. Vurma Tarık ya. Bak beni sinirlendirdin şimdi. Neyse arkadaşlar
Defne
Ben de.
tamam. Ender geliyor, geliyor Tarık geliyor, Tarık geliyor.
çizgi çizgi boyamak yasak.
Tamamdır, ortaya çıktı.
Benim gibi. Bak.
<gasps> Altımı kırdı, altımı kırdı.
Tamam.
Dur Tarık şimdi kılıç öldüreceğim. Ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim? Daha aklıma bir şey gelmedi. Aa, dur T N T koyacağım, T N T koyacağım.
Ha, burası boş.
T N T özelliğim vardı. Tarık buraya geldi. Kafasına özel T N T boşaltacağım.
Bak yine bir şey yer boş.
Geliyorum, geliyorum. Şöyle arkadaşlar geldim Tarık şimdi.
Arkadaşlar bakın bu bizim özel kalemlerimiz.
Şunu hemen T N T atalım. Aa, hayır. Tarık havaya uçacak.
Defne kullansana.
Aa, işte bu arkadaşlar, Tarık'a uğraşıyorum.
Kullanıyorum işte.
Her tarafta Ender
Ee, koyu rengi alacağız arkadaşlar. İnce yeri tabii ki de büyük yer çok güzel boy.
Tarık'ın sesi bu. Tarık'ın sesi. Ender Dragon da geldi arkadaşlar. Ender Dragon da geldi, ne yapacağım ben?
Defne.
Acilen biraz yemek de vereyim. Eyvah, Tarık orada. Beni gördü. Beni gördü, beni gördü, beni gördü. Gel buraya. Olamaz arkadaşlar.
Tarif orada.
Bir de Tarık'la mı uğraşacağım ben ya? Ya bir de Tarık'la mı uğraşacağım ben?
Defne tarifi biliyor musun?
Ne yapacağım şimdi ya? Gel buraya.
Evet.
Olamaz arkadaşlar. Dur şunları altına çekeceğim.
Oldu şu an.
Şöyle arkadaşlar altına yapabilir miyim? Olmuyor arkadaşlar, yapamıyorum.
Şimdi resim çiziyoruz.
Neyse sıkıntı yok.
Bu siyah.
Eyvah, kaç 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 kaç. İlk önce Tarık'ın işini bitireceğim. Sonra Ender Dragon'un işini bitireceğim. Ve Tarık'ı öldürmeliyim. Ama nasıl öldüreceğim? Baksana ok ve yayı var. Ah be Tarık, ok ve yayın olmasaydı var ya seni şu anda dümdüz etmiştim, haberin olsun.
Arkadaşlar bu renk işimize yaramadı.
Gel buraya. Al bakalım. Hadi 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 hadi, işte bu.
O.
İşte bu. Şimdi Ender Dragon'u öldüreceğim. Şimdi Ender Dragon'u öldüreceğim.
Hadi hadi.
Gel Enderman arkamda, Enderman arkamda. Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Eyvah eyvah.
Koyu mavi efsane boyuyor.
Enderman arkamda. Enderman bana çok sinirlendi arkadaşlar.
Oo.
Enderman.
Koyu maviye bak.
İşte bu, oyun bitti.
Evet.
Arkadaşlar koyu mavi gördüğünüz gibi.
Hayır. Aa, Enderman beni öldürüyor. Lan Enderman beni. Enderman arkamda, Enderman arkamda. Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Eyvah eyvah. Enderman arkamda. Enderman, Enderman bana çok sinirlendi arkadaşlar.
Bence en çok bu videoyu beğenecekler.
Enderman arkamda. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar.
Evet.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bakın Ender Dragon'u kesti görmüş olduğunuz gibi. Öldüreceğim seni. Tarık dur, vurma vurma kanka, oyun bitti. Dur ya.
Arkadaşlar bu size gelsin.
Her neyse arkadaşlar, Game Mode bire geçiyoruz. Bir videonun daha sonuna gelelim abi. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oyunu bitirdim. Tarık yenildi. Beni durduramadı. Ama bence güzel videoydu. Tarık beni bayağı uğraştırdı arkadaşlar. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda giden çıkan video. Bugün bu tek dünyada oyunu bitirmeye çalışıyorum. Arkadaşım Tarık da bana engel olmaya çalışıyor. Dur, öldürme. Tarık, ben bu oyunu bitireceğim. Sen de bana engel olamayacaksın. Sen öyle zannettin. İşini bitireceğim. Hayır, ben senin işini bitireceğim. Ben senin işini bitireceğim. O zaman üç, iki, bir. Başladı arkadaşlar. Tarık çabuk. Allah, Tarık beni öldürecek. Tarık beni öldürecek. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oo, ben senin işini bitireceğim. Al bakalım, al bakalım. Ay, ben senin işini bitireceğim. Hayır, canım azaldı, canım azaldı, canım azaldı.
Evet arkadaşlar bitiyor bu şeyimiz.
Tarık'ı aşağı atmam lazım. Tarık'ı aşağı atacağım arkadaşlar. Böyle bir dolaşalım.
Hı. Ama bu az kaldı.
Ama
Hop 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 hop.
Evet.
arkadaşlar bakın.
Aa!
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bitti arkadaşlar, hemen şöyle odun kıralım. Tarık geri dolmadan. Tamamdır abi. Hemen odun kıralım abi.
Defne boyamaya devam et.
Odun kıracağız. Ama Tarık geri doldu. Tarık geri doldu. Olamaz. Hemen odunları Hemen o döneceğim. Eyvah. Düşüyorum.
Defne bak şunun aynısını çizeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Hadi hadi hadi. Aa, düşeceğim.
Ben çizemem, ben çizemem.
Düşeceğim düşeceğim. İşte bu Tarık'ı tekrar attım arkadaşlar.
Bana bakarak çizeceksin, buraya bakarak.
Hemen bir daha zıplıyorum abi. Hadi arkadaşlar hadi, hadi. Tarık beni durdurmaya çalışıyor abi.
Bu bittiği zaman
Tarık beni durdurmaya çalışıyor. Tamam bu bir de ondan kırdık. Eyvah Tarık geliyor. Eyvah Tarık geliyor. Mızkıtacağım mızkıtacağım mızkıtacağım. Gel buraya gel buraya gel buraya. Arkadaşlar aşağı atlamam lazım abi, aşağı atlayacağım aşağı atlayacağım. Hadi nereden atlayabilirim, nereden atlayabilirim?
hadi.
Aha buradan atlayacağım.
Anne bu ne?
Allah. İki kalbim kaldı abi, iki kalbim kaldı.
Sıra başladı.
Tarık umarım gelmez. Tarık umarım gelmez. Şimdi bir evin içine girmem lazım arkadaşlar. Tarık'tan saklanacağım. Tarık'tan saklanacağım. Tamam abi bu eve gireceğim, bu eve gireceğim, bu eve gireceğim.
Arkadaşlar benimki bitmek üzere.
Tamamdır abi. Oo, orada sandık var.
Defne'ninki hala daha buralarını boyuyor arkadaşlar.
Orada sandıktan yemek çıktı. Tamam hop elmayı alalım. Eyvah Tarık dışarıda.
Son bir tane kaldı.
Burada mısın? Aa, Tarık geldi.
Sonra şuralarından başlayacak.
Aa, Tarık geldi, Tarık geldi. Kaç. Abi Tarık geldi.
Sonra da burada bir şey unutmuş.
Oh, kaç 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 kaç. Abi geliyor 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 geliyor.
Var.
Şöyle kapatalım abi. Hop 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 hop.
Tıkı tıkı var.
Aa, ne yapıyorsun? Ha, Tarık'ı kapattım arkadaşlar. Evini kapattım.
Kırmızı güzel boyamıyor mu?
Şimdi arkadaşlar Tarık'tan kaçıyorum. Daha da hızlanmam lazım. Eyvah arkamda.
Kırmızı çok güzel boyuyor ama.
Abi arkamda. Tarık kardeşim bırak ya. Bu ne böyle ya?
Evet.
Benim resmen sanığım oldu.
Ben kırmızıyla boyamak istiyorum hepsini.
Evet senin işini bitireceğim. Eyvah nerede arkadaşlar, peşimi bıraktı.
Evet.
Şu anda Tarık'ı göremiyorum.
Çok güzel.
Tarık'ı göremiyorum. Nerede acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar.
Ne kadar güzel.
Ama var ya çok korkuyorum şu anda biliyor musunuz?
Sen, sen en çok hangi rengi sevdin?
Tarık her an gelebilir. Bir dakika nerede kapı sesleri geliyor? O sandık falan açıyor.
Siyah bir de kırmızı.
Tarık orada. Tarık orada.
Ben de mor ve siyah her rengi seviyorum.
Şimdi arkadaşlar Tarık'ın kapıyı kapatacağım. Ha? Ne yaptın? Olamaz.
Siyah mı? Benim siyah mı istemiyorum?
Arkadaşlar hemen şöyle havuç toplayalım abi.
Ben siyah
Ben de
Havuç toplayalım.
seviyorum.
Aa, Tarık geldi.
Kuromi'nin renklerini seviyorum.
Tarık geldi, Tarık geldi.
Ben de.
Kaç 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 kaç. Abi aşağı
Ben de
Kuromi
atlamam lazım.
siyah siyah.
rengi beyaz ve siyah, mor.
Acilen aşağı atlayacağım. İçeri Allah. Oh, iki kalbim kaldı.
En çok o renkleri seviyorum.
İki kalbim kaldı. Hemen şöyle topu topu topu. Abi iki kalbim kaldı.
Bir de kırmızı da olabilir.
Hemen arkadaşlar şuraya geçeyim, şuraya geçeyim. Kaç abi kaç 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 kaç
Kırmızı.
Ay benim diğer ayakkabım nerede?
kaç kaç kaç. Ha ha ha. Neredesin? Olamaz arkadaşlar, geldi.
Diğer ayakkabım bende.
Aa, ben altıya bayılıyorum.
Hayır, olamaz.
İşini bitireceğim. Aa, arkadaşlar yarım kalbim var.
Ah.
Kesin öldüm. Kesin öldüm. Tarık Allah rızası için kanka. Allah rızası için böyle bir şey yapma. Hala geliyorlar.
Aynısı değil, altı kırmızıydı.
Ee, gel bakayım buraya. Aa!
Hayır.
Orada.
Aa, o da.
Kanka gelme. Hı? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar çabuk şu portalı geçelim.
Hmm.
Arkadaşlar portal diyorum pardon.
Açamıyorum galiba diyeceğim.
Hadi şu parkuru geçelim. Hadi hadi. Of, arkadaşlar ne var?
Ye hepsini.
Oo! Abi silah buldum. Abi silah buldum. Tamam Tarık'ın işini bitireceğim. Tamamdır arkadaşlar. Yarım kalbim olsa dahi Tarık'ın işini bitireceğim Ferit ailesi. Şöyle geri zıplayalım. Ne? Ne oldu? Ne buldun orada?
Defne anne,
Hı.
Arkadaşlar gelemezsin sen.
annen annen seninle gelmeyecek.
Gel bakalım Tarık. Gel bakalım buraya. Ha, gelemezsin ki.
Ben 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 seni götüreceğiz.
Gelemezsin ki. Bana girmek. Al bakalım.
Hem de market alacağım.
Aa, adam yok. Aa! Ha, ne oldu lan? Kaçarsın böyle işte. Korkak Tarık seni. Hadi bakalım.
Evet evet evet.
Allah işte bu Tarık işini bitirdim abi.
Arkadaşlar bitiyor bu şeyimiz.
İşte bu.
Az kaldı şu an.
Olamaz. Arkadaşlar hemen şöyle bakayım. Hemen yemek yiyelim abi.
Arkadaşlar biraz hastayım.
Tarık gelecek, Tarık gelecek, Tarık gelecek. Aşağıya atlayamıyorum arkadaşlar. Direkt aşağı doğru kazacağım o yüzden. Şöyle arkadaşlar aşağı doğru kazalım. Abi kazmam da yok. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Hı.
Ay.
Hadi abi son blok. Hadi abi.
Ne yapıyorsun Recep?
Hadi abi. Hadi abi.
Koyunu çekti demem öyle.
Kırdım. Oh kırdım tamam. Oh, Tarık gitti arkadaşlar. Tarık gitti arkadaşlar.
Gelmiş. Boğuluyorum, boğuluyorum. Geldim, geldim.
Ay benimki çok güzel ayıcık.
Olamaz. Gelmiş, Tarık gelmiş. Hemen yemek yiyeyim abi. Arkadaşlar şuraya gireceğim.
Evet.
Abi baksanıza.
Ben de onu boyayacağım be.
Boğuluyorum. Olamaz. Arkadaşlar çok boğuluyorum, çok boğuluyorum.
Burası ya.
Hemen şuraya girmem lazım.
Seninki de ayıcıklar.
Hadi, hadi, hadi. Oh, tamam.
Benim de bir azıcık yok.
Şu nefes alabilirim, şurada nefes alabilirim. Buraya girersem Tarık'ın işini bitireceğim. Hadi Tarık gel bakalım. Tarık gelsin.
Seninki kedi insanı, benimki de kedi ayıcığı.
Gizli aa göstermeyeceğim hatta kendimi. Gelsin arkadaşlar, gelsin, gelsin bakalım. Oha, neredesin? Gel bakalım. İşte bu. Zaten kendi öldü. <laughs> Bakalım ne var burada?
Bunu şunu şöyle bir tane palyaço yapacağım onu.
Oo, demir zırh var abi. Hemen arkadaşlar demir zırhları giyelim. Ama hemen kesin oyunu bitireceğim arkadaşlar. Kesin oyunu bitireceğim. Tarık tam base'e çıktı. Hemen şöyle arkadaşlar canımızı yenileyelim.
Palyaço, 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 ayıcık, palyaço, ayıcık.
Tamam. Abi hemen bir an önce yeri kırmam lazım arkadaşlar. Şöyle kıralım abi. Of, kazmamız mı olması olmaması çok kötü bir şey ya. Niye kazmamız yok bizim ya? Neyse arkadaşlar kırdık. Abi işte bu. İşte bu, atladık arkadaşlar. Şöyle yemeğimizi yiyelim abi. Ha? Ha? Aa, gel bakalım buraya. Aa! Olamaz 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 olamaz. Abi abi Tarık geldi. Abi Tarık geldi. Abi Tarık geldi. Aa, bakalım buraya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi renkler hop.
Ah, ah, gel bakalım. Allah, dört kalbim kaldı. Abi dört kalbim kaldı. Tarık peşimi bırak. Tarık peşimi bırak.
Ne?
Gel buraya, işim bitti.
Kimin?
Olamaz arkadaşlar. Tarık peşimi bırak.
Ben değil.
Tarık peşimi bırak.
Abini niye boyadın?
Allah. Mermi bitti. Olamaz, mermi bitti.
Ha?
Mermi bitti. Hemen yemek yiyeceğim arkadaşlar.
Abini niye boyadın?
Hemen yemek yiyeceğim. Aa, Tarık evde. Tarık eve girdi.
Neyi boyadım?
Ne oluyor? Ne yapıyor Tarık orada?
Onu ya bak.
Aa, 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 zırh buldum. Ne? Ne? Tarık demir zırh oldu. Tarık demir zırh oldu. Tarık demir zırh oldu abi.
Bir de iki boyamışsın.
Tarık demir zırh oldu. Arkadaşlar ben şöyle gideyim. Oo, şurada yay ve ok varmış. Hemen arkadaşlar yay ve ok alalım.
Hmm.
Tamamdır arkadaşlar, süper.
Hadi hadi.
Yay ve oku buldum. Tarık geldi. Arkadaşlar Tarık'ın işini bitireceğim.
Arkadaşlar bitiyor bu bunlar.
Burada ne varmış abi?
Hadi çiziyoruz.
Ama benimki bitmek üzere değil arkadaşlar.
Etrafta biliyorum. Oha, balta. Tamam, balta buldum arkadaşlar.
Tamam ben buraya çiziyorum şu an.
Hemen arkadaşlar aşağı inmeliyim.
Bakın.
İnemezsin aşağı. Hadi in bakalım.
<laughs> Ay tabii.
Aa, al bakalım.
Arkadaşlar Defne'nin kafası şu an.
Aa, olamaz. Oh, Tarık çok fena vuruyor. Tarık çok fena vuruyor. Oh, al bakalım.
Ay ay.
Ay, abi abi dört kalbim kaldı. Abi dört kalbim kaldı. Abi dört kalbim kaldı. Vallahi öldüm. Yemin ederim öldüm arkadaşlar. Allah, vallahi öldüm. Abi üç kalbim kaldı.
Arkadaşlar Defne kulaklarının buralarını boyadın mı?
Abi ölüyorum, yemin ederim. Aa, yarım kalbim kaldı.
Bak bir.
Aa, kaç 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 kaç. Abi kaç, abi kaç, abi kaç, abi kaç.
Evet.
Tarık kanka öldürme kanka.
Ellerini yerim ben bunun ellerini.
Olamaz kanka. Vallahi kanka özür dilerim.
Ellerini sarı yaparım.
Hayır hayır hayır. Abi yarım kalbim kaldı.
Ben bunun ellerini gözünü yerim ya.
Vallahi yarım kalbim var. Gel buraya. Ha, kaçamazsın. İşini bitireceğim.
Ama senin senin götünü yemek istiyorum.
Olamaz, kafana kısıldım. İşim bitti.
Senin senin.
Gel bakalım, oyunu bitiremeyeceksin. Ha?
Hadi ya.
Olamaz. Gel bakalım, hayır oyunu bitireceğim.
Arkadaşlar.
Hayır oyunu bitireceğim.
Saçma bir şey yapma.
Oyunu bitireceğim. Oyunu bitireceğim. Hayır. Olamaz artık.
Arkadaşlar benimki tatlı, Defne'ninki.
Aa, Tarık kaçtı arkadaşlar. Ha, böyle kaçarsın işte. Gel bakalım, silahla senin işini bitireceğim.
Bence benimki güzel.
Ha ha ha. E, ne oldu? E, ne oldu Tarık? Arkadaşlar Tarık kaçın, kaçmışken hemen şöyle bir arkadaşlar.
Evet.
Eyvah, eyvah, Tarık geliyor, Tarık geliyor, Tarık geliyor.
Ben beni sevmiyor ki.
Gel bakalım buraya. Burada silah var. Al bakalım. Aa!
Arkadaşlar seviyorum şu koca kafayı.
Gel bakalım, işte bu. Tamamdır arkadaşlar, Tarık'ın işini bitirdim.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar oğlum yandan da zor kurtuldum, gördünüz mü? Arkadaşlar hadi. Allah, tamamdır Ferit ailesi, mükemmel. Bakalım bu sandıklarda ne varmış?
Kim boyayacak senin sakız çiğneni?
Oo, elmas balta. Oo, altın elma falan çıktı.
Sen mi yapacaksın?
Şunları yiyelim yiyelim arkadaşlar, süper. Gel bakalım buraya. Ha? Olamaz. Hayır Allah. Eyvah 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 eyvah. Tarık kaç, Tarık kaç.
Bence bunu ayıracağım.
Aa, olamaz. Olamaz abi, olamaz.
<laughs>
Tarık peşimde, Tarık peşimde.
Bak bunu fokusunu.
Gel buraya, kaçma kaçma.
Olamaz Allah. Oo, üç buçuk kalbim kaldı. Üç buçuk kalbim kaldı. Olamaz. Abi ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Kapana kısıldım herhalde. Aa yok, kapana kısılmamışım arkadaşlar. Şöyle hemen parkuru geçiyoruz, parkuru geçiyoruz. Gel buraya, gel buraya.
Benimki bitmek üzere arkada.
Aa, gelemezsin ki Tarık sen.
Yüzünü nere?
Çünkü parkur sen tam bir parkur noob'usun.
Yüzünü Bura, yüzünü ne, nereye boyayacağım?
Geçerim ki ben bu parkuru. Geçemezsin Tarık. Hadi geç de göreyim bakalım. Bak nasıl geçiyorum.
Şimdi ben sayı çizeceğim.
<laughs> Hop, merdivene geçiyoruz.
Sarı bende bu arada.
Arkadaşlar Tarık tam bir parkur noob'u, gördünüz mü?
O, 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 o koyu sarı değil.
Parkurlarda tam bir noob. Bakalım sahte ne var?
O mavi sarı.
Oo, hem elmas kılıç var arkadaşlar. Hem de keskinlik üç var abi kılıçta.
Mavi sarısı.
Süper, tamam. Abi
Tamam.
Maviyle karıştırırsan mavi sarısı oluyor.
arkadaşlar var ya, işini bitireceğim şimdi. Noob Tarık seni. Noob Tarık. Oo, elmas kask çıktı arkadaşlar.
Orası da mavi sarısı.
Elmas kaskı da giyelim. Buna da açalım. Oo, elmas zırh çıktı.
Aa, çok güzel boyuyor bu.
Bir de arkadaşlar kalkan çıktı. Süper arkadaşlar var ya, Tarık'ı şimdi yer, yer babamın edeceğim arkadaşlar.
Ne bebek misin öyle konuşuyor?
Tarık öldü. Evet, şimdi nereye gideceğim arkadaşlar? Oo, oh, al bakalım, al bakalım. Al bakalım, gel lan, gel lan. Oğlum. Oğlum Allah, bak kalkanım var.
Ay çok güzel oldu
Ee, dur bakayım sen.
Bak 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 bak.
Hı?
rengi.
Hı?
Bak bak.
Ölmüyorum. Hı? Hı?
Ecem boyadım gidiyor.
Ölmüyorum. Hop ben sana dedim ama al bakalım. İşte bu. Ölüyorum. Allah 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 Allah
Ha?
Aa, ne yaptın?
Allah Allah. Vallahi ölüyorum arkadaşlar. Kaç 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 kaç.
Ne oldu?
Abi kaç, abi kaç. Tamam, parkur, parkurda noob arkadaşlar. Tarık kesin gelemez. Haha, gene gelemiyor.
Ne?
Bir daha parkur yapmayacağım. Yapamazsın Tarık zaten.
Abime söyleyeyim mi?
Sen tam bir noobsun. Al bakalım. Noob Tarık seni. Şimdi arkadaşlar diğer tarafa geçeceğim. Diğer taraftan da arkadaşlar aşağıya doğru kazacağım. Bakalım kazmayı başarabilirsem. Allah, tamamdır abi.
Söyleyeyim mi abime?
Aşağıya atlayabiliyor muyuz? Oha, aşağısı nedir arkadaşlar? Şimdi aşağıya atlayacağım.
Söyleyeyim mi?
Atlamadan önce bir yemek yiyeyim arkadaşlar. Yoksa aşağı atlarsam ölürüm. Aa, ben geldim. Gel bakalım buraya. Olamaz. Allah Allah, kaç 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 arkadaşlar, kaç. Arkadaşlar kaç, Tarık geliyor. Tarık geliyor, kaç. Eyvah. Neredesin Tarık, neredesin? Gel de işini bitireyim. Aha geldi. Aha dur, onu aşağı atacağım. Gel buraya. Onu aşağı atacağım seni.
Anne defne siyahla siyahla sarıyı karıştırdım.
Gel buraya, aşağı atacağım. Hayır. Hayır. İşte bu arkadaşlar, Tarık'ı aşağı atmak hoşuma gidiyor vallahi. Çok seviyorum Tarık'ı aşağı atmayı. Böyle silahımızı arkadaşlar tamamlayalım. Tamam abi. Burada ne yapacağız şimdi? Burada bakalım sandık falan var mı? Sandık falan varsa arkadaşlar alalım.
Bu annemin Söyledim.
Şimdi arkadaşlar ortaya bakacağım. <gasps> Ödüm koptu. Ödüm koptu.
Yok basmaya durmaya geliyor, sopalamaya
Kaç. Abi çok az canım var. Çok az canım var. Tarık arkamda. Kaç abi kaç. Abi kaç. Eyvah eyvah geliyor. Eyvah geliyor. Gel buraya, gel buraya.
geliyor.
Eyvah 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 eyvah.
Üçe kadar say gelecek.
Çok az canım kaldı arkadaşlar. Bir anda ölüm geldi. Bir anda ölüm geldi abi, çok korktum.
On binle kadar say.
Dur şu sandığı alacağım. Dur şu sandığı alacağım. Aldım aldım.
Tamam.
Tamam aldım. Eyvah eyvah eyvah.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on.
Ah, ah, ah. Gel buraya. Ah, ah.
Bir fincan Nescafe Gold, yumuşak içimi, zengin aroması ve
On bir,
On bir.
benzersiz lezzetiyle.
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz üç, otuz dört, otuz beş.
Ah, öleceğim, ay, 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 ölüyorum, ölüyorum. Tamam arkadaşlar, Tarık'ın işini bitirdim. Zırh açacağım arkadaşlar. Hemen zırh, zırhı vardı abi az önce orada. Evet, netherite zırhı var. Hemen arkadaşlar elmas zırhı atalım.
Anne ne yaptı biliyor musun defne sarının ucuna?
Netherite zırhını giyelim. Netherite kılıcını alalım abi. Efsane, tamam. Şimdi aşağıya atlamam lazım arkadaşlar. Aşağıda ne var merak ediyorum.
Ne yaptı?
Bakayım. End portalı var. O end portalı var herhalde. O Tarık orada. Ha, burada elmas kask bırakmış. Elmas kaskını aldım ve giyiyorum. Olamaz. Tarık elmas kaskı verdim arkadaşlar. Ne yaptım ben? Ha, gel bakalım. Tarık boşuna gelme kardeşim. Çünkü senin işini bitirdim şimdi.
Anne bak defne sarının ucunu ne yaptı?
Çünkü bende netherite kılıcı var. Al bakalım netherite kılıcımın gücüne bakacaksın. Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Tamam, bir daha yapmayın, olur mu?
İşte bu. Bir tanesi ölmez.
Anne bak defne sarının ucunu ne yaptı?
Uuu. Netherite kılıcım aşırı güçlü arkadaşlar. Şimdi
Tamam.
Şu silahı da alalım arkadaşlar. Şu mermileri de alalım hemen Tarık gelince.
Hadi.
Şunları da bırakalım abi, tamam. Aa gel buraya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Defne ne yaptı?
Aa, olamaz. Bir anda geldi.
Bak Defne abim kalemlerini çöpe atmak için yapıyor.
Böyle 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 böyle. Al bakalım, al bakalım. Hadi şimdi vur, hadi şimdi vur, hadi vur. Hadi vursana şimdi. He, vuramaz ki çünkü arkadaşlar korkak Tarık. Neyse. Arkadaşlar buradan ne çıktı?
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Abi kütüphane geldi. Abi kütüphane ne böyle ya? Dur bakalım şurada bir sandık var.
Sence Defne'ye kilitlemeyi resim çizmesi için atayım mı evine arkadaşlar?
Sandığı da açacağım arkadaşlar. Oy, Netherite botu çıktı abi. Netherite botumuzu giydik abi. Bayağı güçlendik şu anda. Dur bakalım Tarık'ı bekleyeceğim arkadaşlar. Tarık kesin buraya gelir ve Tarık'ı pusuya düşürdüm.
Bence de atalım.
Ben şurada bekleyeceğim arkadaşlar Tarık'ı.
Git.
Gelsin de bir Tarık'ın işini bitireyim arkadaşlar.
Kandırdım kandırdım.
Tarık'ın işini bitireceğim şimdi.
Hadi.
Tarık'ın ödü kopacak. Sen kimsin?
Boya.
Aa, yanlışlıkla.
Öldüreceğim seni. Hadi bakalım Tarık, sen gel de göreyim buraya.
Aa!
Hayır, Tarık buraya gelmeyecek ki buraya.
Ne oldu?
Allah. Ah!
Ne?
Tarık geldi. Gel bakalım buraya.
Yanlışlıkla sarı renge boyadım yüzünü.
Baltalı vurdum. Lan gelme gel oraya. Oh!
Bakayım.
Hadi. Hadi.
<laughs>
Ayaz, bu arabalar senin
Al
Bak ucuna bir şey
mi?
bakalım. Al bakalım.
olmadı.
Aa, işini bitireceğim.
Yok.
Olamaz. Üç kalbim kaldı.
Birazcık siyah olmuş.
Kaçıyorum ben, kaçıyorum. Abi Tarık bir anda geldi.
Birazcık.
Ödüm koptu.
Eh, almamış ki.
Abi bir anda geldi, ödüm koptu. Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Neredesin? Hadi.
Hani yapayım?
Hadi. Abi çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı. İşini bitireceğim. Oh, iki kalbim var. İki kalbim var. Hadi. Al bakalım, lava attı kendini.
Anne bu, bu, bu kalemler benim abim değil.
<laughs> Öldü öldü öldü. Kesin öldü arkadaşlar. Tarık kesin öldü.
Evet.
Aa, bakın arkadaşlar kendini lava attı ya. Şapşal herif.
Rengi kapatayım.
Abi üç kalbim vardı. Ve Tarık nasıl